Evet, bugün algo trade nasıl geliştirilir konuşacağız. Bunun birkaç aşaması var. Genelde ben 10 step'te anlatıyorum ama biraz sizi kısarak bunu anlatıyor olacağım. Şimdi her şeyden öte bir fikirle başlamanız lazım. O zaman birincisi bir fikir ihtiyacınız var. Bu iyi bir alım satım fikri de olabilir ya da mevcutta popüler kullanılmakta olan bir fikir de olabilir. Bazen doğada da bu böyledir. Kopyalayarak ilerleyebilirsiniz. Bu fikri bulduktan sonra ikinci olarak bu fikri implement edebilmeniz için kodlama ihtiyacınız var. Ki bu şu aşamada artık çok çok daha kolay. Yapay zeka araçlarını kullanarak ChatGPT olabilir, Copilot olabilir. Artık kodlama sizin için bir sorun değil. Önemli olan fikri oluşturmanız olacak. Burası artık bu sürecin çok az bir kısmını kaplayacak. Peki kodlamayı yaptık. Sonra ne yapacağız? Şimdi bu yapıyı kurmaya başladığımıza göre ve algo trade yapacağımıza göre bizim en büyük avantajımız geçmiş tarihsel veri ile test edebilmemiz. Biz buna backtest diyoruz. Backtest'imizi yaptık. Her şey güzel gitti. Ama yeterli mi? Hayır. Araba gibi düşünün. Lastik basıncı, motor sıcaklığı ne olacak? O zaman bir aşamaya daha ihtiyacımız var. Parametre optimizasyonu. Ki bu çok değerli bir kısım. Neden? Şimdi bunu burada önem vermezseniz şu ikisine para kazanmanız ilk etapta daha başlar başlamaz başlar. Eğer para kazanmak istiyorsanız backtest ve parametre optimizasyonu iyi yapmalısınız ki geleceğinizi garanti alın. Çünkü unutmayın 7/24 çalışacak ve otomatik para kazanacak. Bunu yaptıktan sonra 5. kısım bizim testle prod dediğimiz yani gerçek ortam arasındaki uyum. Bu neden önemli? Çünkü bazen böyle illüzyon yaratabilir. Backtestiniz uçuyordur, kaçıyordur ama gerçeğe indirmeniz gerekiyor. Buradaki uyumu bilmeniz için de en son aşama biz buna paper trade diyoruz. Bu ne demek derseniz de aslında şu ifade ediyor. Genelde Amerikalıların kullandığı bir jargondur. 100 dolar en büyük küpürün altında parayla işlem yapmak. Şu noktaya kadar hala bir zarar yapmadınız. Şurada da 100 dolar koyduğunuzu düşünelim TL karşı olarak. Gün sonunda hala bir zararınız yok ama fikrinizi nasıl test edeceğinizi, algo trade nasıl yapılacağını görüyorsunuz. En son bunu gerçek ortama aldığınızda ise yani prod diyelim buna ya da live, kullanım jargonu böyle. Aldığımızda ise artık gerçek parayla göreceğiz.
Peki ne olacak? Bitecek mi? Hayır. Biz bu cycle'ı her bir periyotta 3 hafta, 6 hafta algoritmanızın sıklık düzeyine göre değiştiriyor olacaksınız ve bu cycle'ın içine sokup tekrardan backtest, parametre optimizasyonu ve buradaki uyumu kontrol edeceksiniz. Öyle saldım çayıra, Mevlam kayıra olmaz. Ona çocuk gibi bakacaksınız, bir çiçek gibi büyüteceksiniz. Gün sonunda size para kazandıracak. Unutmayın, 7/24 çalışan bir algonuz oldu.